Ben 37 yaşındayım. 26 yıldır boks yapıyorum. 2016'dan beri de profesyonel boks yapıyorum. 2021 yılında geçen sene profesyonel camiasında Avrupa şampiyonu oldum. 24 Eylül'de şimdi uluslararası şampiyonasına hazırlanıyoruz inşallah. Karşımızda güçlü bir rakip var. Amerikalı bir rakibe karşı. O maçı kazandıktan sonra bundan sonra zaten dünya eleme maçına gireceğiz. Tabii ki maçı kazanmak evvela bu bir dahaki ünvanımızı, kemerimizi takıp aynı zamanda da memleketimizi, Türkiye'mizi, Türk ve İslam alemini en güzel şekillerde temsil edip gururlandırmak. Rakibimin adı El Sands, Amerikalı.
Ona karşı
Ona karşı güzel, sağlam bir müsabaka olacak. Kendisinin 22 maçını kazanmış, 19'u knockout ile. O da knockoutçu. Aslında bir nevi benim de knockout oranım yüksek. Ben 18 profesyonel maçım var. 15'ini knockout'la kazandım. Yani sert bir müsabaka geçecek. Bakalım 12 roundluk maç 12 roundda gidecek mi? Orası malum. Maç şu anda şeylere göre bakıldığı zaman gerçekten %50-50 gözüküyor. Maç kafa kafaya gözüküyor. Ama tabii ben inşallah knockout üzerine oynamaya çalışıp maçı güzel bir knockout'la bitirmek istiyorum. Şimdi normalde tabii bizim 2 ay bir kamp, hazırlık kamp sürecimiz oluyor. Şimdi hazırlık kampa girmeden evvel buraya güzel Sinop'a eşimle birlikte, tüm aileyle birlikte, kaynanam falan işte hep beraber buraya tatile geldik. Aynı zamanda çalışmalarımızı burada da sürdürüyorum. Sinop'ta, Ayancık'ta koşularımızı yapıyoruz. Sahilde çok güzel oluyor. Ve buradan Almanya'ya geri dönünce bir hafta sonra hazırlıklarımıza kampa gireceğim. Sabah akşam antrenman, tam bir sürece gireceğiz yani. Yani Sinop Türkiye'nin en mutlu şehri seçiliyor her defasında. Gerçekten bunu gördüm. Ben geçen sene ilk defa geldim. Bu sene ikinci oldu yaz ayında. Gerçekten çok güzel. Ayancık'ta kalıyoruz zaten, hanım oradan geliyor. Ayancık, Sinop gerçekten çok güzel. Mutlu şehir olmasının şeyini hak ediyor yani. Her gün çalışmalarımızı burada yapıyoruz. Koşularımız olsun. İşte bugün Sinop'a geldik. Fitness belirli programlarımız var. Onları yapacağız bugün.
Tabii oradan da aksam olmuyor. Her gün antrenmanlarımıza devam ediyoruz.